Üsteğmen Erdoğan Ömer, Keban Jandarma Komutanı.
İlçe Emniyet Müdür Vekili Komiser Yardımcısı Yaşar Kılıç. Milli Eğitim Müdürü İbrahim, hoş geldin Sayın Valim.
Mübarek Kaymakam Bey, iyisiniz.
İyiyim Sayın Valim. Hoş geldiniz tekrardan ilçemize.
Sağ olun, hoş bulduk. Size de hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Teşekkür ederim.
Ne kadar oldu?
Bir aya geçtik Sayın Valim neredeyse.
Bir ay oldu.
Evet, bir aya geçtik Sayın Valim.
Siz nasılsınız başkanım, iyisiniz?
Köylere Hizmet Etme Birliği'nin iki bin yirmi iki yılı faaliyeti görsel sunumu Birlik Müdürü tarafından yapılacaktır. Ardından Sayın Valim ve muhtarlarımızla istişare toplantısı yapılıp kapanışa geçilecektir. Arz ederim. İşçiliği yapılmış yapılmıştır. Koyunuşağı Köyü kilitli parke malzemesinin görselleri Sayın Valim. Denizli Köyü kilitli parke görselleri Sayın Valim. Sayın Valim, içme suyu anlamında Altıyaka Cabbar, e, Altıyaka Köyü Cabbar mezramıza e, içme suyu tesisi yapılmış olup aynı zamanda Nimri ve Akçatepe köylerinin mevcut içme suyu tesisleri G E S sistemine çevrilmiş.
Yine benzer bir toplantı yapmıştık. O zaman da söylemiştim. Ee, ben e, e, yıl içerisinde muhakkak e, ilçelerimizi ziyaret edip muhtarlarımızla bir araya gelip e, istişare toplantısı yapmak e, hedefindeyim diye. E, çok şükür geçen yıl bütün ilçelerimizde bütün muhtarlarımızla e, toplantılarımızı yaptık. Merkez ilçede de e, merkez e, ilçeye bağlı köy muhtarlarıyla toplantılarımızı yaptık. Şimdi artık bir yılı tamamladık. İkinci yıla girdik. Ee, inşallah bu sene de aynı çerçevede bütün ilçelerimizi e, ziyaret ederek, orada da muhtarlarımızla bir araya gelerek istişarelerimizi yapmaya devam ediyoruz. E, Baskil'de e, toplantımızı yaptık. E, Sivrice'de toplantımızı yaptık. E, merkez ilçe köy muhtarlarıyla toplantımızı yaptık. Bugün de Keban'dayız. Biraz önce e, kıymetli kaymakamımızı ziyaret ettik. O da vazifesine yeni başladı. Gerçi Elazığ ve bölgeyi bilen bir kardeşimiz. Arıcak Kaymakamlığı görevinden e, Keban Kaymakamlığı'na görevlendirildi. E, ona da hayırlı olsun dedik ve e, başarılarının devamını temenni ediyoruz. Kıymetli belediye başkanımızla hem kendi yürüttükleri çalışmalar hem de bizimle alakalı konularla ilgili e, değerlendirmelerimizi yaptık, istişarelerimizi yaptık. Ee, İnşallah e, Keban'da hem e, yürütülen işlere hem de yeni projelere e, bizler de hem maddi hem de manevi olarak destek vermeye devam edeceğiz. Hep birlikte el birliğiyle vatandaşımıza hizmet etmeye gayret göstereceğiz.
Ee, evet, e, şimdi e, arkadaşlarımız da biraz önce sunumda da ifade ettiler. iki bin yirmi iki yılını tamamlıyoruz. iki bin yirmi iki yılı içerisinde bir genel muhasebe yaptık. Ne yap, neler yaptık, e, hangi hizmetleri götürdük, neler yapamadık, onların bir muhasebesini yapıyoruz. Ve inşallah iki bin yirmi üç yılında da e, bu e, hizmetleri aynı şekilde devam ettireceğiz. iki bin yirmi üç yılı e, İl Özel İdaresi, kıymetli Meclis Başkanımız da burada, meclis üyelerimiz de aramızda. E, iki bin yirmi üç yılı e, bütçesini e, görüştüler, kabul ettiler ve e, yaklaşık yedi yüz milyonluk bir bütçeyle İl Özel İdaresi e, hizmetlerini yürütecek. E, bu bütçe kapsamında yatırım programını da e, belirlediler e, meclisimiz. Ve bu yatırım programını inşallah e, hayata geçireceğiz. E, Genel Sekreterliğimiz e, yönetiminde arkadaşlarımız e, çalışacaklar. Tabii bu e, yapılacak hizmetler yalnızca İl Özel İdaresi yatırım programında yer alan işlerle sınırlı değil. Biraz önce sunumda da ifade edildiği gibi inşallah yine iki bin yirmi üç yılında da Köydes'ten ilimize gönderecek ödeneklerle köylerimizin altyapılarına e, Köydes'ten gelen kaynakları da kullanarak e, hizmet etmeye devam edeceğiz. E, geçen yıl e, hükümetimiz sene başında gönderdiği Köydes ödeneklerinin bu fiyat dalgalanmalarından dolayı e, yetersiz kaldığından hareketle ilave ödenek de göndermişti. E, bu seneki ödenekler henüz belli olmadı. E, önümüzdeki e, birkaç ay içerisinde inşallah yayınlanacak. E, Elazığ'a e, düşen e, ödenekle biz de bütün Elazığ'a vatandaşlarımıza a-, e, altyapı hizmetlerinde e, destek olacağız. E, bunun dışında da e, ek kaynaklar bulmaya, ilave yatırımlar yapmaya da gayret ediyoruz bir taraftan. E, bunun içerisinde Kalkınma Ajansı ile beraber yürüttüğümüz projeler, e, kıymetli belediye başkanımızın da e, artık son noktaya geldiği e, müjdesini verdi bizlere. Tekstil atölyemizi e, bitiriyoruz. E, İnşallah burası faaliyete geçtiğinde e, istihdama ciddi katkı sağlayacak. E, şu anda Elazığ'da e, Karakoçan, Kovancılar e, tamamlandı. Şimdi Keban tamamlanmış oluyor böylece. E, bir de Baskil'de projemiz var. Bu dört ilçemizde istihdama bu vesileyle ciddi bir katkı sağlanmış e, olacak. E, D A P idaresiyle müşterek çalışmalarımız var. D A P idaresinden de e, Elazığ'a e, ben dün de e, e, paylaşımda bulundum sosyal medya üzerinden.
E, yirmi milyonun üzerinde bir destek aldık e, kıymetli muhtarlarım. Bunların bir kısmı doğrudan çiftçileri, e, çiftçilerimize e, araç, gereç ve maddi destek kapsamındaki projeler. Bir kısmı da e, tarımsal sulama altyapısının güçlendirilmesi. E, geçen yıl e, hem Keban ziyaretimizde hem de köyü ziyaret ettiğimizde özellikle Denizli köyünde de bu kapsamda bir proje olduğunu arkadaşlar söyleyince biz bunu D A P idaresinden e, kaynak temini için uğraştık. Çok şükür projemiz kabul edildi. Kaynağı ödeneği ayrıldı. Hiçbir sıkıntısı yok. E, ihalesi yapılarak inşallah bu tarımsal sulamayı birinci etabını, e, çünkü büyük bir iş, çok büyük bir iş, e, birinci etabını tamamlayacağız inşallah. E, dolayısıyla D A P idaresinden de iki bin yirmi üç yılında da yine benzer kaynaklar bulmak için e, çalışacağız. E, kıymetli muhtarlarım, bunun dışında da yine hem hükümetimiz nezdinde hem de bakanlıklarımız tarafından veya bizim özel gayretlerimizle oluşturacağımız gelecek olan ek kaynaklarla inşallah e, ilave işler yapmaya da devam edeceğiz. E, evet, bizim inancımız, kanaatimiz şu: problemler çözüldükçe azalır. Yani problemleri görmezlikten gelmiyoruz, problemlerle yüzleşiyoruz. Problemleri çözmek için de gayret sarf ediyoruz. Tabii ki.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Ee, benim köyümle ilgili.
İlçelerimize. Orada da evet efendim, kiralama işlemleri devam ediyor.
Gönderdik mi?
Ee, Eğer acil bir şeyse kanalizasyon sorunu.
Şimdi biz şöyle değerli muhtarlarım, muhtar hanım, bütün ilçelerimize bu kazıyıcı yükleyici dedikleri, hidromek dedikleri birer